Türkiye Cumhuriyeti İçişleri Bakanlığı, Sivil Toplumla İlişkiler Genel Müdürlüğü, Bağcılar Belediyesi ve Geminderesi Derneği'nin ortaklaşa işbirliğiyle oluşturulan projemiz, afetlerde engellilere kolay ulaşılması ve bu alandaki bilincin arttırılması amacını taşımaktadır.
Evet falan.
Çok güzel. <laughs> Senin ismin ne?
Ses çıksın öyle.
Şimdi başlıyoruz. Cumali, bir deprem olduğunda veya herhangi bir kriz durumu olduğunda, yangın olabilir, deprem olabilir, sel olabilir, ne olursa olsun senin bunlarla alakalı ilk başta bir bilgi sahibi olman lazım. Bu bilgi nasıl bir bilgi olacak? Bilmek ve gittikten sonra sandalyeni kilitlemek. Şimdi sandalyemizi kilitleyelim. Tamamdır. Sandalyemizi kilitledik. Sarsıntı devam ediyor. Sarsıntı boyunca panik yapmıyorsun ve sarsıntı geçene dek yapman gereken bir hareket var. Koy yastığı ve bunu bu şekilde yapıp öne doğru kapan. Bu şekilde uzun bir süre değil, sarsıntı geçene kadar bekle. Sarsıntı geçtikten sonra geri eski pozisyonunu al.
Herhangi bir afet durumunda sadece kendimizi değil, etrafımızdaki bütün insanları düşünmeyi unutmayalım.
Unutmayalım.
Bir şey diyebilir, elime çarpar, elime zarar vermesin değil mi?
Evet, aynen.
Aynen, elime zarar vermesin. Elime hiçbir şey değmesin. Masanın ayağını tutuyorum ve kapanıyorum. Tuttuk. Ve Bunu ben şimdi yapacağım, sonra sizler yapmanızı isteyeceğim. Şu an bunu kimse yapmasın. Hayati fonksiyonu olan e, organları karşılamasın.
Buradaki gayemiz ve amacımız tabii ki normal vatandaşlarımızla her türlü eğitimler veriliyor. Fakat bir de bizim dezavantajlı vatandaşlarımız var.
Deprem başta olmak üzere doğal afetler gerçekleştiği zaman engellilerimizin ailelerinin eğitimi çok büyük önem arz etmektedir. Bu amaçla engellilerimizin ailelerini doğal afetlere karşı bilinçlendirmek temel hedefimizdir. Deprem anında yapılması gerekenler: sağlam ve sabit bir eşyanın yanına çökmeliyiz. Ellerimizi ensemizde buluşturarak başımızı koruyacak şekilde kapanmalıyız. Bu esnada bir elimizle yanında bulunduğumuz eşyaya tutunmalıyız. Sarsıntı bitene kadar bulunduğumuz yerde beklemeliyiz. Sarsıntı bitince sakin bir şekilde bulunduğumuz yeri terk etmeliyiz. Enkaz altındaysak her zaman yakınımızda bulundurmamız gereken düdüğümüzü yerimizi belirtecek şekilde öttürerek ikaz vermeliyiz. Sel başta olmak üzere doğal afetler gerçekleştiği zaman engellilerimizin ailelerinin eğitimi çok büyük önem arz etmektedir. Bu amaçla engellilerimizin ailelerini doğal afetlere karşı bilinçlendirmek temel hedefimizdir. Sel durumunda yapılması gerekenler: su seviyesinden yüksek bir yere çıkıp yardım gelene kadar beklenmelidir. Sel suları içindeki taşlar ve cisimler tehlikeli olabilir. Bu yüzden sel sularına girilmemelidir. Sele maruz kalmış binadaki kopmuş hiçbir kablo ve elektrikli aletlere dokunulmamalıdır. Yetkililer bildirmeden eve dönülmemelidir. Sularla temas eden yiyecekler yenilmemelidir. Yerimizi belirtmek için düdük öttürerek ikaz verelim, bizi bulsunlar.
Sesimi duyan var mı? Evet, evet, burada bir canlı var. Ekip arkadaşlar buraya gelebilir. Kurt- Sağlık ekibi geldi.
Şimdi sakince ve dikkatlice alıyoruz.
Arama kurtarma ekibi geldi. Biz buradayız. Seni kurtarmaya geldik. Kurtaracağız. Seni rahatça çıkacağız. Bizdesin. Panik yok. Sağlık ekibi gelsin.
Sesimi duyan var mı?
Bağcılar arama kurtarma ekibi geldi. Sesimi duyan var mı?
Bağcılar'da kurtarma geldi. Senin için buradayız. Bir yerinde
Bizimle berabersin. Rahat ol.
Türkiye Cumhuriyeti İçişleri
Söyleyecekler.
Onun için böyle etkilenen yerler var. Orada etkilenenler kardeşlerimiz, Abdülsamet kardeşimiz, hocamız gelecek şimdi size. Anlatacak nasıl.
Teşekkür ederim. Sizler için çalışıyoruz ve sizleri çok seviyoruz.
Bugün burada sizlere afet farkındalık eğitimi vereceğiz. Evlerinizde yapacağınız tehlike avları sayesinde aslında olası bir afet durumuna karşı önceden hazırlığınız olmuş olacak.
Teşekkür ederim abi. Sağ ol. Sağ ol abi, teşekkür ederim.
Tamam mı? Aynen kalsın öyle. Biz üstümüze düşeni yapalım. Büyüklerimiz de üstüne düşeni yapıyorlar ve birbirimize destek olalım. Malatya, ondan dolayı da özellikle deprem bölgesinde çok fazlasıyla hakim bir insanım. Farklı bir amaçla kullanılmışsa, bakın kullanılmayan diyor ama ben size genelleme yapacağım. Arkadaşlar işte şu ilk yardım çantasında hazırlayarak aslında o insana yardımcı olabilirsiniz. Deprem özelinde unutmayalım. Var mı sorusu olan?
Peki halinde devam ediyoruz. Çok güzel, harikasınız. Panik yap.
Sizle beraber bu uygulamayı yapacağız arkadaşlar, tamam mı? Ateşi yakalım arkadaşlar.
Bizleri onurlandıran Bağcılar Kaymakamımız Sayın Abdullah Uçkun Beyefendi'ye hoş geldiniz diyoruz.
Deprem olmadı değil mi? Arkadaşlar deprem mi oldu? Yok olmadı değil mi, bana müjde verin. Ay çok kötü ya.
Bağcılar Arama Kurtarma ekibi burada. Sesimi duyan var mı?
Evet, basınımızın değerli temsilcilerine bu görüntüyü verelim. Amacına ulaşır inşallah düşüncesiyle hep beraber düdüklerimizi çalıyoruz. Düdüklerimizi yanımızdan, cebimizden eksik etmiyoruz.